Merhaba arkadaşlar, güzel Çorum şehrimizi inşa ettiğimiz serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Tarihi şehir merkezini nispeten tamamlamıştık. Ulu Cami'nin ee, üst tarafında kalan bölgeleri yapmaya çalışıyorduk. Ben Ulu Camii'yi niye bulamadım? Ha, burada Ulu Camii'nin üst tarafında kalan, kuzeyinde kalan bölgeleri yapmaya çalışıyorduk. Şöyle bir alanımız var bizim. Burada çeşitli tarihi binaların etrafında iş merkezleri vesaireler var. Biz bunları inşa ederek yol çalışmalarımıza devam edelim. Şimdi şöyle ofis binasından şöyle iki grup halinde bu tarafa versek yeterli olur. Çarşı binamızdan vermemiz lazım. Bir iki tane de bina cinsi vereceğiz buraya. Şöyle şu grubu azıcık bu tarafa alalım. Şöyle caddeyi tamamlayalım. Şimdi burada bir tarihi okul vardı. Zannedersem burası okul. Buraya biz bir okul bölgesi verelim. Hatta şöyle yapıp yanına bir tane yeşil alan verelim. Böyle bu belgeyi kapatsın. Bir iki tane de ağaç verelim. Yeşil yeşil. Bunlar takılsınlar. İç tarafa gidince burada birazcık daha tabii böyle artık eskimiş, köhneleşmiş vesaire binalar falan var. Tam nizami bir şekilde düzgün buralar aktif mi onu bilmiyorum. Yine böyle yapacağız. Ya bizim buraya koyduğumuz kadar sık düzgün bir bina yerleşimi bu taraflarda kalmamış olabilir. Tabii biz çocukken buralar gayet aktif bölgelerdi ama dediğim gibi zamanla o şey buralardan hep kalktı gitti. Şuraya çarşılar vereceğiz. Şöyle devam ederiz. Burası zaten yoğun kentsel dönüşüm süreçleri içerisinde. Binaların yarısı yıkık, yollar yıkık falan. Burası artık kaç katlı binalar olacak, ne yapılacak bilmiyorum. Biz şu an sanki öyle bir şey yokmuş gibi yapalım. Buralarda böyle bir tane sanki bir türbe mürbe bir şeyler de vardı. Ben onu da hatırlıyorum çocukken. Yanından geçerken korkuyorduk falan. İşte çocukluk ne olacak? Şuraya bir tane park verebiliriz. Nerede bizim çarşımız? Bu sefer çabuk bulduk çarşıyı. Hatta buraya tarihi çarşı veririz. Şöyle gidelim. Tarihi çarşıyı bir yere vermişizdir herhalde.
İç kesimlere yine ev vereceğiz mecbur. Burası Farabi Caddesi değil değil mi? Şurası cadde, tamam. Burada bir alan var. Burası da yine benzer şekilde gidiyordur. Bu aralarda artık böyle yüksek binalar tek tük yapılıyor ama biz şu an o versiyona çok gelemeyebiliriz burada. Şöyle yapıp bu son alan kısmında birazcık otoparka yer açarız. Anca öyle çözeriz. Burada böyle yemek yerleri falan, fıstık, kebapçılar, mebapçılar bir şeyler var. Otopark. Evet, neredesin? Burada. Evet, gayet güzel yakıştı. Park, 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 park. Sığmadı. Hazırda park nerede var? Şurada. Şuraya bir bina daha verebiliriz. Burada böyle eskiden bizim çocukluğumuzda şeyler falan da vardı. Ee, bakırcılar, kalaycılar falan, fıstık bir şeyler, tencere, tava, bilimum, o tip yerler tabi zamanla yok oldu yani muhtemelen biz lisedeyken falan ya da üniversiteye gittiğimiz dönemlerde bunlar yok oldu. Mahallenin bu tarafını tamamladık. Şimdi Arasta'nın etrafına doğru böyle devam edip şuraları tamamlarız. Buraya baktığımız zaman ne var? Yine burada tabii kentsel dönüşümden kaynaklı bayağı bir yıkılan edilen. Buralarda bir ilkokul, ha ilkokul daha ileride. Tamam, buralarda pek bir şey yok. Buradaki bu caddeyi yapmışız. Buralarda böyle bir sürü mobilyacılar, mağazacılar vesaireler var. Çok o konsepti karıştırmadan biz binalarımızı koyarak devam edelim. Çok sıkı sıkı koymadan devam etmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi bu aralarda çok fazla boş binalar ve vesaireler var.
Yani tek katlı bina vesaire de versek aslında buraya olurmuş ama yani şimdi çarşı o tarafa çok verdiğimiz için oraya çarşıyla gitmeyeceğim. Bir de sanki buralarda bir bina biz çocukken yanmıştı. Çok meşhurdu orası. Yanan yere gidiyorduk, bakıyorduk. Şöyle. Oraya bir tane bina sonradan koyarız. Çarşımız neredeydi bizim? Tarihi çarşı olmayan çarşı nerede ya? Kalan yerleri yeşillendirelim. Evet, gayet sıkı fıkı bir bölge. Şimdi artık tekrar İnönü Caddesi üzerine geldik. Buralar tamamen aslında çarşılarla vesairelerle yine dolu. Biz şu ofis binamızdan böyle bir aralara bir serpiştirelim. Burası böyle bir ciddi ofis binası şeyine doğru gidecek. Burada bir resmi daireler bölgesi var yalnız. Tabii o kadar çok gitmeyeceğiz. Şu tarafta kalıyor resmi daireler. Bunu böyle birazcık daha geri alıp şu bölgeyi resmi daireyle değerlendirebiliriz. Resmi daire nereye koyduk? Biz bir yere koyduk. Şu. Şu konseptten bir alalım kendimize. Nasıl yapabiliriz? Şunu buraya alırız. Bu burada kalır. Bunu şöyle buraya alırız. Bir tane daha bundan, yani nasıl yapabiliriz? Şöyle yaparız. Bunu da buraya alırız. Böyleyle bunlar burayı kapatır. Kalan yere de üç beş ağaç koyduğumuz zaman burasını çözer. Sonra muhtelif bina grubumuzdan şöyle buraya alabiliyor muyuz? Bunu alıp bunu biraz uzatırız. Buraya da bir tane böyle otopark veririz. O ağaçlardan birazcık daha koyarız.
Şu otoparktan bir tane daha buraya verelim. Zaten gayet sıkı sıkı bir bölge yapmış olduk. Buraya sığar mı? Hayır. Döndürsek nasıl olur? Buralar çok eski yerleşim yerleri sonuçta. İki sıra yapabilecek miyiz? Yani biraz zorlama oldu ama sonuçta ana arterlere yakın olduğumuz için toplu ulaşım sıkıntımız falan yok haliyle burayı ne kadar kalabalık yaparsam benim için de o kadar iyi. Doğru mu gidiyoruz? Burada neler var? Tamam, burada doğru gittik. Evet, bence bir sıkıntı yok. Şu küçük alana bir ağaçlık verelim. Bayağı bir ağaç koyduk. Şimdi burada büyük bir alanımız var. Burası Ulu Mezarlık. Buranın etrafı tamamen iş merkezleriyle dolu. Burada yine böyle kargolar, margolar, otoparklar falan var. Bayağı can canlı bir kısım şu an. Biz ne yapmıştık? Ee, mezarlık koyacak yeri olmadığı için geçici olarak bir bölgeyi mezarlık yapmıştık. Şimdi bunda o şeyden kurtulacağız. Şu tarafı ben böyle birazcık yine mesken vereceğim. Pek fazla bir seçeneğim yok. Halbuki meskenle de hiç alakası yok buralar. Tamamen çarşı, pazar, işte ne bileyim ben hizmet sektörüyle ilgili binalar falan. Ama biz bina açığına düşene kadar şimdilik o sistemi pek kullanamayacağız. Şöyle son noktasına kadar bayağı ofislerle, kalabalık ofis grubuyla geldik. Buraya da bunu koyalım. Sığar mı? Hayır. Şu arkadaştan bir tane de buraya koyalım ki zaten bayağı bir otopark vereceğiz. Şimdi mezarlığın girişini, mezarlığın içinden yol geçireceğiz bizim. Pek fazla bir seçeneğimiz yok. Mezarlığın yolları burada belli. Bir tane buradan geçireceğiz. Böyle girecek bu içeriye. Şöyle bir tane böyle geçecek. Böyle gelecek. Buraya gelecek. Böyle buradan bağlayacağız. Bir tane de böyle geçecek. Oldu mu? Tamam. Buradan da bir tane geçecek. Bunu da böyle bağlayacağız. Mezarlığın içerisinde bu olmuş olacak.
Bayağı da büyük bir mezarlık yaptık. Sanki mezarlığın şurada da bir girişi vardı. Şöyle bir giriş de burada bir yerden var. Şurada var sanki. Neyse tamam, yani iyi kötü bir versiyon olacak. Şuralar artık yeşil alan kalacak. Şimdi gelelim mezarlıklarımızı taşımaya. Bu üç arkadaş mezarlık. Şimdi öyle bir yapı oluşturmamız lazım ki yani bunun bir tanesini buraya koyacağım.
The Brontosaurus. For millennia, these gentle and graceful giants roamed the earth, grazing off the lush vegetation of the time.
Bir tanesini buraya koyacağım.
Their mere existence transformed the landscape and made a lasting impact on our world.
Yönümüz doğru mu bilmiyorum ama bir tane buraya koyacağız.
It's that legacy that Dino Oil is proud to continue by using their eons-old dead bone goop to fuel your five-door wagon, making it the oldest form of recycling there is.
Yani bu bizim şehrin, tüm şehrin mezar işini çözer. Ağaçlandırma işi için ise böyle birazcık
Dino Oil.
şu versiyonla gideceğim.
Embrace the power of bones.
Çok büyük bir arsa mezar işi yapmak için.
It's Super Salmon Days down at Fish Brothers.
Yani burası büyük bir mezarlık ama yani ne bileyim ben Karacaahmet kadar falan da büyük değil.
For a limited time, bring in any fish and get a child salmon entree free.
Bir dakika, biz fazla gittik.
You heard right. Bring in any fish and get a free child salmon entree.
Şurası mezarlık değil.
And I mean any fish. Got a swordfish lying around?
Burada çeşitli iş yerleri falan var ya.
Bring it in. Got a goldfish you're sick of feeding?
Biz hızlı gittik. Şu kadar gitmeye olabilir burası.
Bring it in. Got a fish that's been sitting in the sun for a few days? Bring it in. We'll throw it in with the rest of them.
Şurada büyük cami falan fıstık olacak.
What we do with the fish is nobody's business but ours.
Bir şey olacak. Tamam, mezarlık böyle kalsın.
Just enjoy your salmon eight ninety-nine with our famous stew.
Şuradaki yapıyı unutmayalım.
So, welcome on into Fish Brothers Seafood the Restaurant, where everything's a great catch.
Evet, burada böyle ön tarafında otopark olan bayağı ofislerin falan olduğu bir bölge var. Biz o ofislere istinaden şunu koysak ne olur?
In the words of Oscar Wilde, nothing says success like excess.
Yani tam olarak böyle bir yapı değil orası ama yani en azından
And that's what we're all about here at Synthetic Dawn Radio.
öyle çatılı yapıya istinaden konulabilecek bir bina.
If you can't keep yourself surrounded by status symbols and beautiful friends, then what's the point of it all anyway? It's true, everyone can feel a little grody from time to time, but that's when it's time to tie back your hair and organize your closet.
Burada bir tane ağacımız kaldı, kurtaralım ya. Sonra şu otopark işini de
Considering the value of your wardrobe is a great way to remind yourself of your inner value.
nasıl çözebiliriz? Şöyle yapsak.
Here's a funky track to get you in that organizing mood.
Şöyle bir, böyle iki, böyle üç.
This is Synthetic Dawn Radio.
Dehşet otopark oldu ha. Bir de bunun karşısı var tabi, pazar yerine istinaden yapacağımız otopark. Bence gayet güzel bir organizasyon oldu. Buranın suyu, seli vesairesi var mı? Yok. O zaman şöyle bir bağlayalım.
Bununla böyle tamamlansın. Evet, bayağı ilerledik. Şöyle bir parselimiz kaldı sadece. Bu bölüm ne yapmış olduk? Ulu Cami'nin kuzey kısmında kalan mahallelerimizi, işte eski okulları vesaireleri inşa ettik. Burada böyle karışık kentsel dönüşüme girmiş caddeler, sokaklar, muhtelif binalar var. Biz ona temsilen normal binalarla geçtik. Ulu Mezarlığı çevresini yaptık. Ulu Mezarlığı temsilen mezar yeri asetinden verdik. Geri kalan yerleri yeşillendirdik. Belki bunun kenarına böyle bir surmur çekeriz, bir şey yaparız, bilmiyorum. Bir de buradaki işte kargoların vesairelerin olduğu kısmı yaptık. Burada bitirdik. Bundan sonraki bölüm bu tarafları da temizleyeceğiz. Ve buraların işi bitecek. Belki yetiştirebilirsek belediye otobüs hattımızı da bir sonraki bölümde veririz. Arkadaşlar şöyle kaydedelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümde görüşmek üzere.